Azuzi gombatını gittim. Bye bye. Arkadaşlar. Bye bye. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kanal City Hakata'yı yapacağız. Biliyorsunuz ki bir önceki şeyde e, bir şeyler yapmıştık. Fakat ben onu daha çok ilerlettim. Şöyle bir şey oldu. Yani çok da böyle şeyleri araştırmanıza gerek yok açıkçası. Bunlara da sinir oldum. Sonra şu slime'ları zaten neyse şimdi böyle zaten kafenin şeyini yapınca muhtemelen bunlar aa, girer. Şimdi böyle idare ediyoruz. Arkadaşlar bu bölümde artık şaka maka değil, artık yapıyoruz. Artık başlamamız lazım. Çok ciddi. Bakalım. Yani şimdilik şöyle katları hazırlayalım. Bu bir. Bu bir dakika. Eşit olması lazım. Ben öyle eşitmiş falan çok dikkat ederim. Şimdi bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam, burada bitiyor. Maşallah çok abartmışız. Kafe bu kadar. Yoksa çok küçük. Biraz küçük. Bura beş, altı. Şöyle yedi olsun. Değil mi? yedi. Tamam. yedi. bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika. yedi idi değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da okey. Tamam, bu kadar olacakmış arkadaşlar. Bence artık bunun da can sağlığı olsun yani bu kadar da. Ya ama şimdi siz olmamanız için ben ne yapayım? Zaten bir vuruşta gidiyor. Gitmiyor. İki vuruşta. Fark etmez. Ben bunlar için bıktım. Bıktım. Ya, bıktım, usandım. Bunun normalde devamı var bu arada. Yani bu havuz nasıl söyleyeyim size? Şuradan şöyle bayağı bir gidiyor. on beş bin mi?
Şimdi arkadaşlar buraya kadar şöyle yapacağız. Devam edeceğiz. Ee, yani bu bölüm umarım bu ön tarafını bitiririz. Ben şuradan da çıkayım. Bir dakika, sonradan mı çıkmışız yoksa bir şey... Tamam, sondan çıkmışız. Şöyle çık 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 çık. Oha! Kır bunları. Çok abartmışım. Lan! Kıramıyorum. Koyamıyorum da bir şey. Bari kırayım lan. Hı? Hoppala. Lan ne oluyor? E ben bunun içindeyim. Yanında kafa yedi. Zaten şimdi biz bunun altını kapatalım. Çünkü zaten altını kapattığım zaman slime'lar bu kadar. Yani ben tek slime için yapıyorum yani. Kapatıyorum şu an. Yoksa normalde e, şeye başlayacaktık. E, şey. Hmm, şey neydi o? Ben ona başlayacaktık. Ver e, şeye. İstanbul'daki binaya. Ya başladım da hani o videosunu çek çektim. Ama bakalım. Şöyle bayağı bir çekmemiz lazım arkadaşlar. Daha boş verin. Biz bunu yapmayalım. Ee, biz şu an ne yapsak? Ee, nehri bugün yapmayacağım. Biraz şunu da kasalım biraz bir şeyler. Şimdi arkadaşlar ya hep böyle oluyor ya. Neyse böyle. Böyle olsun bana. Bizim e, kılıç almam yok şey tek bundan birkaç tane alsak. Şimdi bayağı bir şeye ineceğiz.
Hadi. Heh. Yani olur. Anlarım. Arkadaşlar videonun başlığını değiştirdim. <coughs> Videonun başlığı. Videonun başlığı. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. İyi tatiller. Bay bay. Kuzey Pro'yla kalın. Kuzey Atatürk. Kuzey Atatürk Pro. Kuzey Atatürk. Bye.